Hitori oyunu basit kuralları ve zorlu çözümleri olan mantık bulmacasıdır. Kuralları şu şekildedir. Satırda rakamlar bir kere tekrar edecek. Sütunda da aynı şekilde rakamlar bir kere tekrar edecek. Aynı zamanda hücreler yan yana asla karalanamayacak. Yani iki hücre yan yana karalandığı zaman işte böyle kırmızı bir ışık oluşacak. Bunun için bulmacayı çözerken nelere dikkat edeceğiz? Onları hızlı bir şekilde uygulayalım ve bulmacamızı çözelim. Satırda iki adet dört var. Bunlardan birisini kullanmak durumundayız. O zaman burayı kapatıyorum. Neden burayı kapattım? Çünkü aşağıda burayı kapattığım zaman üç ile temas etme durumu var ve burada da üçün tekrarları var. Bunun için köşedeki dördü kapattım. Sütunda yine bir rakam tekrarı görüyorum. üçü kapatıyorum. Diğer üçü kapattığım zaman buradaki bir tekrarlarında kapatmam gereken bir e, hücre olduğu için buradaki üçü kapatmak durumundayım. Yine aynı şekilde satırda rakam tekrarım var. Birini kullanmam gerekiyor. Bu üçü kullanamam çünkü buradaki üç e, ve buradaki üçten birini kullanacağım. Yan yana iki hücre karalanamayacak. Bundan dolayı sadece bunu kapatıyorum ve buradaki üçü tercih ediyorum. Yine bulmaca bir noktadan başladıktan sonra kendisini çözdürmeye devam ettirecektir. Burayı karalayamıyorum. Bunu karalamak durumundayım. E, rakam tekrarı var. Bunu karalayamayacağım. Yan yana gelmemesi gerekiyor. Hemen buradaki hücreyi karalamış olacağım. Rakam tekrarı burada üçler var. üçü burada karalayamıyorum. İki hücre ve daha fazla hücre yan yana asla gelemiyordu ve karalanamıyordu. Burayı karalamış olacağım. Buradaki rakam tekrarımızdaki diğer e, hücremiz beş ve böylece bulmacamız tamamlanmış oldu. Satırda, sütunda rakamlarımız bir kere kullanılmış oldu. İyi çözümler, iyi eğlenceler diliyorum sizlere.